Hocam her şey kün emriyle meydana gelen kelimelerdir diye ibare geçti. Bir de ol sözü, yani kün emri ol sözü. Bu açıdan baktığımızda ol sözü hakikati Muhammedi'yi işaret eder mi?
Tabii ki ol sözünün başlangıç noktasıdır hakikati Muhammedi.
Yani bu anlamda o zaman ol sözünü aslında böyle hani biz anlamak için düşündüğümüz zaman insani akılla değil de ol sözü bir cevher olarak ya da sizin bahsettiğiniz basitleri hani bir araya getiren işte bugünkü şeyle hani kuantum enerji vesaire de hani bütün varlığın temel ana yapı taşı hakikati Muhammedi olarak değerlendirirsek böyle değerlendirilir mi yani?
Bir cihetten değerlendirilir. Şimdi ol sözü deyince böyle kulaklarımıza ilişen bir söz var ya mesela ol diyoruz.
Evet.
Dar alandan bakıp da yani ol, Allah'ın ol sözünü de Allahu Teala bir ol demiş bir ses olarak gibi sadece burada kayıtlarsak meseleyi tam kavrayamayız.
Evet.
Tabi bu ol sözünün bir oluş olduğunu da, yani bütün bu alemlerin zuhura çıkışının aslında ol sözü olduğunu da tefekkür etmemiz lazım. Yani ol ne diyor? Bizim indimizde söz ol.
Evet.
Ol deriz ve olur. İşte burada ol demesi aslında varlığa çıkış. Hakikati Muhammediye bir cihetten. Çünkü bu içerisinde ol sözü diyoruz ki ifade ederken ol sözü neyin ne şekil nasıl olacağını zaten tafsilatını içinde barındırır diyoruz. Bu bir özdür, özdür ama tafsilatı içinde barındırır. Bunu da örnek verirken ne dedik? Ciğerdeki havayı örnek verdik.
Evet.
Havadır ama mahreçten geçerken şekilleniyor, harf oluyor. İşte ol sözü de burada mahreçten geçerken ol sözü şekillenir. Mahreç nedir? Ol sözünün mahreçten geçme aşamaları nedir? Yaratıştaki aşamalardır.
Tafsilatlardır.
Burçlardır, ilgili meleklerdir, gerek
Şekillendirici şeyler.
şekillendirici şeylerdir. Bu ol sözünün şekillenmesine Allah'ın kurduğu sistemdir. Şekillenmesini sağlayan şeylerdir bunlar.
Ya burada diyor ya hocam kelimeler.
Makrodan mikroya kadar hepsi.
Evet. Her şey kün emriyle meydana gelen kelimelerdir.
Evet.
Yani tam dediğinizin şey yani her şey işte aslında şey yapılmış sonradan şekillenmiş. Bu o böyle şekillenmiş, bu böyle şekillenmiş.
Şekillenmiş. Aynen. Ve şartlarına o şekillenmesi gereken şey de, yani o mümkün de ne şekil şekillenecekse ona göre şekilleniyor.
Şartlarına göre. Evet.
Ol sözünden ona göre alıyor o hitabı.
Bir de terkipler sonsuzdur. Kelimelerin Varlık ve yaratma sürekli ve devam eder dedi ve sen kendi nelerden birleştiğine bir bak.
Bak, onu tanımaya çalış.
Hangi basitlerden meydana geldin?
Evet. Evet.
Şimdi ben hangi basitlerden meydana geldim aslında benim mizacı yapımdır. Bu basitlerden meydana geldiğimi nasıl öğrenirim?
Sadece mizacı yapı olarak almayalım burayı. Hani nefsini bilen Rabbini bilir hadis-i şerifinden hareketle kendimizi tanımak için ne yapmamız gerektiğini tafsilatlı saydık ya.
Evet.
Aslında odur işte. Neyden meydana geldi?
O hangi basitlerden neler?
Tabii.
Yani benim oluş şartlarım neler?
Neler?
Az önceyle birleştirirsek
Bunun içerisinde ilahi isimler var.
hani ol kelimesi bana da denildi.
Evet.
Ben meydana geldiğimdeki şartlar neyse,
Heh. O ol kelimesinden, ol sözünden ben mümkün olarak ne aldımdan neyi oluşturdum?
evet. O an
Rabbi hassım cihetiyle.
o anki şartlarım neydi? Ne şekilde açığa çıktım?
Heh.
Benim basitlerim onlardır.
Tabii onlardır.
Hani bir bak diyor kendi basit sen neden birleştin?
Bak neden oluşmuşsun? Tabii hakikatin ne?
Meydana geldin.
Yani aslında burada bu ne demek? Senin hakikatin ne? Senin yaratılış gayen ne? Yaratılış amacın ne? Bunların hepsi aslında bunun içerisinde.
Buradan da işte ol sözün mahiyeti de çıkıyor yani.
Tabii.
Aslında hani meydana geliş hakikati.
Evet. Aynen öyle. Tabii.